Taş attım pencereye tık dedi kaynanan hasta.
Taşı atma pencere, gel patatesi soy, pencereye de atarsın.
Bak işte buradan bana bir laf sokmasyon yaptın.
En doğru söyledim.
Çok güzel oldu yani.
Değil mi?
Hı?
Bak patates, gel abine patates.
Şimdi düşmanlarımız sevinsin. Bugün kaynana üstünde yavrum.
O düşmanları ilgilendirmez.
Onlar böyle aslında
O benim de senin sorunumdur.
böyle yapacaklar değil mi?
Kimsenin değil. Heh. O benim de senin sorunum.
Ah anne ah, ah anne ah.
O benim de senin sorunumdur. Kimse düşmanları ben.
Demek patates soymamı istiyorsun.
Hı, tabii tabii.
Bak şimdi bu tırnaklarla ben nasıl patates soyayım anne?
Aha şey var, soyacak var.
Hı? Beni mi çağırıyor o? Duymuyorum.
Şimdi kaynanasının yanındadır.
Anneciğim bu tırnaklar patates soymaya yapılmamış. Bir tane kaynana var ya diyor ben tırnaksız gelin istiyorum.
Bak eldiven bak. Bak eldivenle bununla. Eldiven takılsa soyulur.
Ya sen işte temiz karısın ha.
Bak şöyle bak böyle. Bak görüyor musun?
Ha, ha, gördünüz mü?
Ha. Ha.